Merhaba arkadaşlar, Söylemezsem Olmaz kanalımda hoş bulduk. Sizlere güzeller güzeli Seher ve Yaman'dan çok güzel kareleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Emanet dizisinin başrol oyuncusu ve birlikte çok güzel bir uyum yakaladılar. Sizler için de özel karelerini bir araya topladım arkadaşlar. İki çiftin çok güzel bir enerjisi var. Herkese çok güzel mutluluk dağıtıyor ve günlük dizi herkes çok seviyor ve Yaman ve Seher'i heyecanla izliyor. Yeni bölümü yarın akşam bizlerle beraber olacak. Yeni bölümün tüyolarını benim kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle beraber olacağım. Şimdilik hoşçakalın ve videolarımı sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi seyirler, hoşçakalın. Umarım videolarımı beğendiniz.